Herkese selam, ben Çağrı. Bugün kutu oyuncağı şeklinde figüre kendimizi nasıl basabiliriz bunu anlatacağım. Aslında çok kısa bir yöntemi var. Sadece Microsoft'un yapay zekasını kullanıyor olacağız bu videoda. Belirli promptların girildiği bir link var. Size o linki vereceğim. Ben bir Reels videosundan buldum. Daha sonrasında videoyu kaybettim. Aslında video referans vermek istiyordum ama kendim bir şeyini oynamayayım, kendi linkine göndereyim dedim. Hazırsanız nasıl yapılıyormuş şurada bir yerde gördüğünüz kutu oyuncağı, ona bir geçelim. İlk olarak bakın şurada Google'dayız abi. Basit, Google'a giriyoruz ve Google'a bir link yazıyoruz. Şöyle elimle yazayım. bit.ly/funkomerdo yazıyoruz. Hani gayet anlaşılabilir. Funko Merdo. Ben zaten buraya bir yere ya da aşağıya linkini de koyarım. Yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Enter'ladık. Bekliyoruz. Bizi Microsoft'un Designer uygulamasına atıyor. Bu Microsoft Designer aslında bizim için nasıl söyleyeyim size, Canva benzeri bir uygulama. Tasarımlar yapabildiğiniz, resimleri sildirebildiğiniz, arka planı kaldırabildiğiniz, Microsoft hesabınıza giriş yaptığınız bir uygulama. Benim de Microsoft hesabımla burada giriş yapılmış durumda. İşte Microsoft hesabı da eski Hotmail hesaplarınız buraya girmek için uygundur. Girdiğinizde sizi şu sayfaya atacak. Aynı bu şekilde. Şimdi biz burada nasıl bir figür yapmak istediğimizi halihazır şekilde aldık. Bilgileri dolduracağız. Şimdi biz bir kadın mıyız, erkek miyiz? Biz bir erkeğiz. Ya mesela örnek veriyorum. Male olarak girdim. İsmi ne olsun? Çağrı Çavuşoğlu. Ben kendi ismimi burada girdim. Burada wearing a diye devam eden komutlar var. Normalde bu komutları elimizle tek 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 girmemiz lazım ama birileri bizim için bunu hazırlamışlar. Ne giyiyorum abi? Mesela kendimi biraz daha şey gibi, Pokemon'daki Ash gibi tasarlamak istiyorum. Hemen nasıl yapıldığına bir bakalım Ash'in. İlk olarak tişörtten başlayalım. Burada siyah bir tişört giyiyor diye biliyorum. Siyah bir tişört. Black t-shirt yazalım. Tamam. Başka ne giyiyoruz burada? Bir şapkamız var. A cap with red and white colors diyorum. Beyaz ve kırmızı renklerden bir şapka. Tamam. Cekete geldik. Ceketimiz de mavi ve beyazdan oluşuyor. Blue jacket with white arms olabilir. Gayet güzel. Altına giydiği pantolon light blue jeans. Açık mavi bir jeans giydik. Tamam. Onun haricinde eldivenler varmış. Green gloves diyelim. Güzel. Saçı nasıl? Saçlar şöyle yandan görünen saçlarımız var. Tamam. Saçlar medium. Medium hair. Tamamdır. Sakal yok. Ash'in herhangi bir sakalı yok. Burayı boş bırakıyoruz. Burada da kutunun nasıl tasarlanacağına dair bir kısım var. Ben kırmızı ve beyaz. White and Red diyorum buraya ve kutuda ne yazsın? Yine Çağrı Çavuşoğlu yazalım. Çağrı Çavuşoğlu. Arka plan ne renk olsun? White'da bunu bırakıyorum. Şimdi generate diyorum. Yani yapacağımız işlemlerin tamamı bu kadar. Normalde bunu bir shorts videosunda da yapmayı planlıyorum. Daha fazla insana ulaşması bakımından. Şimdilik uzun uzun hani İngilizcesini de nasıl yazabileceğimize dair bir video yapmak istedim ve abi çok benziyor. <laughs> Bir dakika, bu çok tatlı olmuş. Sadece buradaki sorunumuz yeşil eldivenler güzel, mavi ceket güzel, beyaz kolları var. Jean'i altına giymiş, şapkaya bir Türk bayrağı eklemiş. Hani nereden aklına geldi inanın hiçbir fikrim yok. Buraya Çağrı Çavuşoğlu yazmış ama tam yazamamış. Yani yapay zeka yazı yazma ve elleri parmakları güzel yapma konusunda biraz sıkıntılı. Ama olsun, bunları artık Photoshop'la düzeltebiliriz. Mesela burada bir G harfi eksik. Şu yukarıdaki G'yi ben buraya taşıyabilirim. Kırmızı beyaz bayağı, yani kırmızı beyaz olduğu için zaten Türkiye'yi koymuş. Ben bunu download deyip indirmek istiyorum. Çok tatlı olmuş. O zaman gelin bir de Misty yapalım. Eşi yaptık, indirdik. Zaten indirilenler klasörüne girdi. Tekrardan buraya yeniledim. Aynı kısım geldi. Bu sefer male yerine female yapalım. Buraya Çağrı Çavuşoğlu yerine bu sefer de Misty yazalım. Güzel. Misty'nin hemen özelliklerine şöyle bir bakıyorum. Sarı bir tişörtü var. Evet, yazalım. Yellow short tişört diyelim bu sefer. Kısa bir tişört olsun. Onun haricinde ikinci şeyimiz neydi? Şapka. Şapkamız yok. Şapkayı yazmaya burada gerek yok ama zaten hepsi bir bütün olduğu için diğerlerini buraya kaydırabiliriz. Blue short jeans diyelim. Short kot pantolon gibisinden. Onun haricinde burada kırmızı askılarımız var. Bunu nasıl diyebiliriz bilmiyorum. Şuraya yazdım. Askılı pantolon, suspender gibi bir anlamı varmış. Yani hiç daha önce askıyı aratmamışım, öyle söyleyeyim size. O zaman ceket kısmına bunu yazabiliriz. Rengine tekrardan bakıyorum. Red. Red suspender. Yani inşallah anlar. Hani <laughs> anlar diye umuyorum. Onun dışında pantolonu zaten oraya yazdık. Şurayı silelim. Misty'nin eldivenleri de yok. Burada medium hair demişiz. Tamam, medium hair ama buraya ne medium hair? Red. Ya da ne denir? Orange. Bence güzel. Eşe burada beard eklemediğimiz halde beard. Burayı biraz boşluk bırakmamız gerekiyor o zaman. Kutuyu da ne renk yapalım yine? Blue and orange yapalım. Mavi ya bu çok kötü olur. Purple yapalım şöyle. Purple yapalım. Buraya tekrardan Misty diyelim. Bir de burada ayakkabı bilgisi girebiliriz aslında. Şuraya boş bıraktığımız kısma ne diyebiliriz? Şöyle red and white sneakers diyelim. Bakalım bize güzel bir Misty de çıkaracak mı ortaya? Buraya hızlıca sarıyorum ve sonuca direkt gidelim.
<laughs> Abi yine çok tatlı bir figür verdi. Eldiven eklemiş. Eldiveni silmeyi mi unuttuk yoksa kendi... Aa, eldiveni silmeyi unutmuşuz. Eldiveni silmeyi unutmuşuz. Burayı bir tekrarlayacağım. Burada birkaç detayı değiştireceğim ve bakın şimdi bu detaylar bize nasıl bir fark yaratacaklar. Green Gloves kısmını sildim. Ve burada Orange Ponytail yazdım. Sanırım böyle yazılıyor olması lazım. Hatta sanırım şöyle yazılıyor. At kuyruklu turuncu bir saçı ekledik ve eldivenleri sildik. Bence çok daha iyi bir sonuç alacağız diye düşünüyorum. Yine sona doğru bir gidelim. Ve evet. <laughs> Çok güzel olmuş abi bak. İstediğimiz her şey var. Kızıl saçları aldık. Tamam, güzel. Sarı tişört, kırmızı askı, kot şortu da var. Kırmızı beyaz ayakkabıları da var. Abi al sana Misty. Buna bir iki tane de poke topu belki eline verebilirdik ama onun dışında elimizde bir adet eşimiz oldu. Bir adet de Türk Misty'miz oldu. Şu şekilde bence gayet tatlı oldu. Size bir resim daha göstermek istiyorum. Buraya tıkladığımızda o Misty'den bir sürü açılmış. Kendi karakterimi de yarattım. Yani burada kendimi işte siyah saçlı, şu şekilde sakallı, tek kulağında küpe olan, beyaz tişört, biraz cool takılan bir Çağrı Çavuşoğlu yarattım. Burada soyadımı yanlış yazmıştı. Bunu da hemen düzelttim, Photoshop'a gönderdim ve tamamlanmış hali de şu şekilde Çağrı Çavuşoğlu olarak ortaya çıktı. Maalesef bunları herhangi bir yerde basamıyoruz. Yani bu oyuncağı herhangi bir yerden isteyemiyoruz. Bu da bunun cafcafı ama en azından böyle bir anı olarak yapay zeka yaptırabiliyorsunuz. Şöyle opsiyonlarınız olabilir. Bu oyuncakları yapan yerlere gidip ben de böyle bir şey var deyip 3 boyutlu modelletebilirsiniz. Belki hiç yaptırabilirsiniz. Yapanlar bile vardır. Hatta belki yapmak için bu işi ilk siz kurabilirsiniz. Blender'da 3 boyutlu modelleyip bunları satabilirsiniz. Bu işin önü tamamen açık. Benim buradaki görevim size bunu anlatmaktı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Karakterlerinizi yaptıysanız da aşağıya bir yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.